Bakara suresinin 179. ayeti kerimesine geldik. Evet. Ey akıl sahipleri! Kısasta sizin için hayat vardır. Umulur ki suç işlemekten sakınırsınız. Allah Teala umulur ki diyor, suç işlemekten sakınırsınız. Ey akıl sahipleri, doğrusu kısasta sizin için hayat var ki ta ki suç işlemekten sakınırsınız. Yani o suç işleyenler Allah'tan sakınanlar, biliyor, ben onları biliyorum diyorlar. Ta ki. Bu ayette umulur kelimesi yanlış açılmıştır. Ayeti kerimede lealle kelimesi geçmektedir. Bu ayet birçok manaya gelmektedir. Bu ayeti müfessirler başka manada kullanarak ayetin manasını değiştirerek Rabbimizi sıfatlamaktadırlar. Lealle ayeti kerimesinin buradaki karşılığı takidir. Taki bir kavim içerisinde gayrimüslimlerin arasında bulunan ve o hal üzere yaşayan kişinin sonradan Müslüman olacağını Rabbimiz bildiği için işaret zamiri olarak bu kişileri bildirmektedir. Bu ayetin devamında da suç işleyenlerin kısas yapılacaklarını, kısasta hayat olduğunu, yani öldüren bir kimsenin onun da öldürülmesi halinde ahiret aleminde birbirlerinin haklarını aldıklarında Rabbimiz indinde davanın düşmesidir. Burada ise umulur ki kelamı kullanılmıştır. Allah-u Teala insanların haksız yere nice insanların katledileceğini bilmemesi durumuna gelir ki Rabbimiz ayetlerinde hiçbir zaman umulur ki kelamını kullanmaz. Evet.